Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Borderlands 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında pek de kaldığımız yer sayılmaz çünkü normalde kaldığımız yerde hava biraz daha karanlıktı. Claptrap buradaydı, biri konuşuyordu. Ama ben oyunu yükledim, yani oyunu orada save and quit dedim. Beni te gerilere bir yerlere attı. Bayağı gerilere ben yardırdım buraya kadar ve işte buradan bakın Claptrap de orada işte. Şimdi devam edeceğiz. Bir şeyler çıksa adam akıllı artık diyorum. Para çıkıyor. Para para para. Tamam abi, para da lazım bu oyunda biliyoruz. Ya bu canların alamıyor muyuz şeye? Yani daha sonra kullanmak için. Var mı öyle bir şey? Varsa Claptrap bekle şurada bir yerde abi.
And open!
Ha, aç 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 geliyorum. Yalnız benim dikkatimi çeken bir şey var. Niye Claptrap'i sevmiyorsunuz siz? Ben Claptrap'i görünce çok sevindim şahsen.
Oh, my eye just switched back on! I see a tough-looking minion and an incredibly handsome robot, which means that whoever has my eye is very close.
Ha? Ha, yandı. Evet. Evet ondan. Acıtacağı belli zaten de. Şimdi elimde bir tabanca var ve ben tabancayla bu koca yaratık ben bu koca yaratık.
Ah!
Ya bu niye tek tek sıkıyor? Kritik atıyorum yalnız. Baya iki tane mi ne üst üste kritik attım. Of, acıdı bu. Bu acıdı, bu acıdı, bu acıdı. Çok fazla kritik mi atıyor, bana mı öyle geliyor? Borderlands 1'de bu kadar çok kritik attığımı hatırlamıyorum. Gel lan buraya.
Oh, God! They're coming out of the wall sphincter!
Ya ama
You help!
critical kill attık yalnız. Yani şeyi geçtim. Abi uzak dur. Benden uzak Allah'ına yakın ol diye bir laf var ya işte. Ha, o sana gelsin, tamam mı? Uzak dur benden. İstemiyorum seni. Lan! Lan! Atma şunu. Aa! <laughs> Level atladım. <laughs> Ay çok güzel.
Woohoo! If you want 'em, retrieve my eye for me.
Level atladığıma sevindin sen de değil mi?
Oh, and I apologize for saying wall sphincters.
Oha lan, ne düştü bu kadar?
I say that a lot when I'm frightened.
Abi zengin olduk ha, bu ne?
Got my eye?
Claptrap'in gözü.
Great! Now we just gotta find someone to put it back into me. Much as I'm sure you'd like to jam your fist into my skull, optic surgery is best left to professionals. My pal Hammerlock in Virusburg can fix me up.
Vallahi ben beceremem Claptrap, hiç beni karıştırma ha.
Allons see.
Nereye gidiyoruz? Harita, harita. Harita yok. Harita, harita kullanma. Ne oldu? Ya of. Geri zekalısın Claptrap. Ama seviyorum seni. Heh, kır onu da. Alayım ben oradakileri. Teşekkürler.
Liarsburg's on the other side of this Hyperion barge. What say we cut through it, chum?
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
This door's Hyperion Tech.
He.
Child's play. And open!
He. Olmazsa görürüm seni.
Intruders detected.
Ya geri zekalı. He, çocuk oyuncağı. Ne oldu?
Well, it was nice knowing you. I hear getting eaten alive by bullymongs isn't such a bad way to go.
Hoba.
Let me get that for you.
Ha. Hatun gel aç.
Executing phase shift.
Ağzını oynatmadan nasıl konuşabiliyorsun?
You're welcome.
Çok güzel gülümsüyorsun.
Perks of being an artificial intelligence. I'm networked into almost everything on this planet. It's a long way to Sanctuary.
Çok güzel gülümsedi. Niye öyle gözünü çekil be, o benim.
Please take whatever you need for the journey ahead.
Tabi niye sıktıysa açıl. Ve sonunda ilk adım akıllı, akıllı, ilk adam akıllı, evet.
Over here!
Silahım geldi.
Let me know when you're ready to go meet with Sir Hammerlock, Minion.
Shotgun mı? Ya abi ne shotgun'ı ya?
Minion, roll out!
Ya abi sus be, minion minion çakacağım ağzının üstüne. Ya bir şey geleydi hani, shotgun'da severim şimdi, yalan söylemeyeyim ama hani
Minion, your master needs help!
Masters şimdi bir şey derdim sana ama sen benim master'ım mı olacaksın ya?
I am in this location!
Esah mı diyorsun? Burada mısın? Bu konumda mısın? Dur bari sakin ol ha. To alayım ha. Ha. Chapter 2. Yaşasın. Hadi bakalım gidelim. Hey Allah'ım ya, ben bu Claptrap'ı seviyorum ama böyle çok şerefsiz konuşmalar yapıyor.
Let's go this way!
Üstadının sana ihtiyacı var falan. Yürü git lan. Sen misin?
Keep your wits about you, Minion.
Update mi? Ne update'i? Ne oluyor? Bir dakika ya.
This way.
Ya bir şeyler vardı. Bu değil. Bu. Bu ne? Bunun ne olduğunu açıklarsanız ben ona göre hareket ederim. Bu bölümde bunlara bir şey yapmıyorum. Sanırım skill dağıtma olayı gibi bir şey ama. Kill looters, kill bruisers.
Bunlar ne ki? Biri bana açıklasın bunları. Ha, reward, ödül müdül diyor. Gun damage, shield capacity. Daha shield'ım yok lan, dur. Gun damage olsun. Gun damage'ı arttırdı. Bir tane daha alabiliyoruz. O da ne olsun? O da fire rate olsun. Ha. Silah abanalım.
Run by a bandit named Captain Flint.
Ha, gerizekalı.
The jerk kept me as his torture plaything for a few months.
Yürü gerizekalı. Yürü.
We played games like Dodge the Blowtorch and Don't Get Dunked into the Pool of Acid.
Hı.
I was really good at the first one.
Atla aşağı. Ha.
Attention, people of Pandora.
Ha.
Handsome Jack here, offering $1 million to whoever brings me the head of the Vault Hunter who just arrived in Liarsburg.
Ha, Handsome Jack. Ne diyorsun? Ha.
Oh, and I'm still offering a reward for Roland, the mass murdering leader of the Crimson Raiders.
Oo, bu bayağı iyiymiş.
Good hunting, bandits!
Abi, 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 hayır, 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 beni öldüremeyeceksin sen, hayır.
$1 million? All right, boys, this is Captain Flint.
Ay, yeni silah.
I want you to find that Vault Hunter and bring him to me now!
Aa, Kaptan Flint. Sen kimsin ki? Ha, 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 tabi oldu. Ha, ha, tabi.
This away, minion!
Ben de diyordum da bir kötü adam gelsin de beni Kaptan Flint'e götürsün de oyun da burada bitsin. Ya aç sen de bir ne gerizekalısın ya. Heh, vur vur vur. Kafa at.
Hey, Hammerlock!
Ne Hammerlock'u, ne oldu?
Spectacular!
Aa, Sir Hammerlock.
First Captain Flint's bandits attack, then Claptrap shows up.
Seni tanıyorum ya Sir Hammerlock.
I must have been horrifyingly cruel to puppies in a previous life to deserve this kind of treatment. I say, Vault Hunter, could you kill Flint's men for me?
Lol. Hi hi hi. Lol. <laughs> Ya açın şunu abi ya, ben böyle adam öldürmekten sıkıldım. Lol.
Got a proposition for you, Vault Hunter. You give up, we'll just shoot you in the head.
Bam diyorum. Aa, şurada da bir tane var.
It'll be quick, clean, and a hell of a lot less painful than what Handsome Jack will do to you.
Ne yapıyorsun ya sen orada? Lol. Lol. Geri zekalı sen bir sakin. Kim ha? Sen mi? Lol. Bakayım başka. Sen gel abi. Lol.
Oh no!
O shield.
Bullymongs!
Bullymongs mu? Ya bir bunlar eksikti. Tamam, onlar tepişsin.
Yo!
Onlar tepişsin. Umarım öldürürler. Ama beni gömler. Lol. Ha, sen öldür onu. Ah hey! Lan! Manyak. Yalnız bu shotgun bayağı iyiymiş ha. Bullymong, ben geliyorum. Yalnız böyle adam öldürmek çok zevkli abi, bak şu lol.
Aa! Oğlum çok sevdim ben böyle adam öldürmeyi ya.
This ain't over, Grinder!
Hı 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 hı, tabii. Hı hı, daha bitmedi.
Hey, Hammerlock!
Hı hı.
Since my minion just saved your town, you want to do your bestie Claptrap a favor and repair my eye?
Ya hala minion diyor vallahi. Bir çakacağım kafasına.
Yes, I suppose I am in your debt now, aren't I? Come to my shack and I shall restore Claptrap's sight. First, I shall shut off the electrical fence for you.
Adam bak ya. Dans ediyor ya. Bildiğin dans ediyor ya.
Please stay back, Vault Hunter. Let Claptrap go first.
I knew Hammerlock would come around eventually.
Adam adam dedim Claptrap'e.
Me and him are like two peas in a pod, two bolts in a bag, two cannibal midgets in a fat guy's ribcage.
Robot gözünün önünü göremiyor ya. O gitsin önce. Gitsin bakalım. Ben de biraz.
Apologies, but when Claptrap speaks, I feel my brain cells committing suicide one by one. I shall be out directly.
Ha. İyi ettim vallahi ha Claptrap'ı böyle durdurarak. Çok konuşuyor değil mi Claptrap?
A pleasure to meet you, Vault Hunter.
Farkındayım.
I am Sir Hammerlock.
Sir Hammerlock, senin koluna ne olmuş?
At your service.
Ya şu Claptrap'i tamir et de kurtulayım ya.
I came out here to research the furry molds for my almanac, but Captain Fent's men trapped me on this glacier.
Al şunu başımdan. Çok konuşuyor. Seviyorum ama çok konuşuyor.
Many thanks for disposing of them, by the way. To survive a direct run-in with Handsome Jack and defeat Captain Fent's bandits, unheard of.
Al şunu. Alır mısın şunu?
I'm headed to Sanctuary myself. From what I hear, the Crimson Raiders there could use a hero like you.
He.
Now, if you could hand me the robot's eye, please.
He, al. Al. Bana ne? Ben bir şey yapamam zaten. Hı. Ne yapacağını çok merak ediyorum. Ben değilim bari. Heh, beraber.
Now, I need only connect this to this, and
Ha. Bu muydu yani? Ya bunu babam da yapar ya.
that should do it!
Ben bile yaparım. Babam geçtim hani ben bile yaparım.
I am alive!
Oh dear, he's talking again.
Evet maalesef konuşuyor, ben de farkındayım.
Minion!
Ya minion'unu da sen de ha çakacağım ağzının üstünden sonunda.
Now I've got my eyesight back! And you're far uglier than I remembered. Time to join up with the Crimson Raiders in Sanctuary.
Sen bana çirkin mi dedin lan? Oyundaki en karizmatik karakteri seçtim be.
This glacier's full of nothing but murderers or jerkbags, like that Hammerlock dude.
Seçilebilecekler arasından yani.
I'm standing right here, dude.
Evet.
Now that Liar's Berg is cleared, I might as well turn on the main power.
Dude, o dude dedi. Yalnız İngiliz bir adamın dude demesi biraz tuhaf değil mi?
This town's full of things that may be of use to a go-getting slayer of men like yourself.
Hani senden bir mate beklerdim ben. Hani İngiliz abilerimiz genelde mate diyor ya.
Minion, roll out!
Ya
I see our fearless leader Jack is looking for me.
üf.
Charming fellow, isn't he? Spouts drivel about bringing peace to the frontier, then shoots unarmed men, women, and children like it was going out of style.
Şunları şey diyeyim de bir görevini biraz şey diyeyim de burada kurcalanacak yerler var.
Ah, spouting exposition again, aren't I?
Biliyorum.
Apologies!
Heh, buyur canım.
Ah,
Fast travel. Hey yo, hızlı yolculuk şeysi açıldı.
ah.
Heh.
Neye bakayım?
Come on, work, curse you! Ah, fecal matter.
Değil mi? Çalışsın.
The bounty board's broken. The Resistance must have disconnected it before they left for Sanctuary. I'd planned to post some jobs for you.
Ha, kötü olmuş o zaman.
Ah, well, just speak to me instead.
Al o zaman. Ah, yaptım görevi. Buyur. Inspect derken
So, how are you enjoying Liarsburg? This town used to have a spectacular amount of hustle and or bustle before its denizens fled to Sanctuary to escape Jack's army.
Quick Shield. Ha, hoş alet, evet, sevdim.
Most of them, anyway. Captain Flint's men killed anyone who stayed.
Şimdi neden böyle bir şey yaptıysam. Neyse. Heh. Tamam. Shield. Ve shield'ımızı da aldık sonunda. LOL shield. Beyler ben taktım bu şeyde bölümde LOL'e. LOL, LOL, LOL. LOL, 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 LOL. Aa, level atladık. 2'ydik değil mi? 3 olduk. Görev mi alacağız birinden şimdi? Ne yapacağız? Grab. Grab mi?
Flint and I had a gentleman's agreement in the past. I give him the loot from the bodies Jack ditches in the glacier.
Hı.
He promises not to torture me for hours at a time.
Escort Claptrap to his ship mi?
Then he does it anyway.
Ne, gidecek mi Claptrap?
But that ends today. We're gonna take him out, steal my ship back, and sail to Sanctuary. Let's go this way!
Sanctuary'e gideceğiz.
Here's what's gonna happen, Vault Hunter.
Ay.
My first mate, Boom Boom, is gonna kill ya.
Senin görevlerini alamıyor muyum? Senin görevin yok mu?
Jack's gonna pay us, and I'm gonna play hopscotch in your chest cavity.
Hello, mercenary folk. I have money and a Oh, Captain Flint killed everyone in Liars.
Aman kabul et. İki görev birden aldık. Bakalım ne olacak. İlk önce şunun görevini yapalım.
I see no reason that wild bullymong should lollygag about the place, disrespecting the memories of the former townsfolk.
Bakalım yapabilecek mi? Yaparım ya. İlk önce bunu yapalım. Hadi bakalım.
If you could clear the town of them, that would be most gentlemanly.
The objectives on your HUD pertain to your active mission. You can change your active mission by using the mission log in your Echo device.
Sanırım yaparım yani. Emin değilim ama. Yani yapacağım. Ya! Görev yaparken sokma şunu be. Ya biliyoruz tamam. Ya hadi sen de bir şarjör değiştireceksin abi, hadi. Hadi hadi hadi. Şuna bak. O höst, uzak dur. Abi niye tek tek sıkıyor bu, kafayı yedirecek bana. Uzak dur. Aa! Manyak, ne yapıyorsun? Ne oldu, oradan çıkamıyor musun? Aa, çıkabiliyorlarmış. Lol fail. Aa, öldü. Ya dur, nişan alamıyorum zaten. Oha. Abi ben mezarlığa dönmek istiyorum. Şu açık bir alan istiyorum abi. Uzak dur be.
Ah, bir tane daha öldü. Bir tane daha öldü. Abi yeter. Aa, oha. Abi çok yavaş yavaş şarjör değiştiriyorum, yeni silahlara ihtiyacım var.
That's one area free of bullymongs. This would be an even greater achievement if anyone in Liarsburg was still alive to celebrate your victory, but still, well done!
Bu muydu bu görev? Bu mudur yani? Neden mezar taşlarında isim yok mu? Onu anlamadım. Hepsinden nefret ediyorduk zaten, manasına mı geliyor yani bu? He? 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 Konuşun. Açıklasın biri. Görevi bir şey edelim, verelim. Sonra bölüm bitirelim. Nerede bu? Heh, burada. Al hacı, yaptım görevini.
Greetings. Do you feel you have too many bullets, but not enough money?
Clear Pond diyor. Bir de başka bir görev daha varmış. Ha ya, bölüm bir parçası daha varmış. Neyse. Biraz uzun olacak ama ne yapalım, zaten dün de video yüklemedim, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Biraz daha uzun olsun canım, ne olacak? Lol. Lol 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 lol. Aa ölmedi. Aa ölmedi. Aa ölmedi. Sen niye ölmedin? Sen ölür müsün? Öl. Lol. Hayır, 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 hayır. Pond dediği yer bura herhalde. Yani burada başka bir yerde şey yok. Hayır, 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 what the fuck. Bir badass renk daha aldık.
Most efficacious!
How'd that feel, huh?
Bullymongs will think twice about raiding peaceful cities in the future.
Süper.
Hopefully.
Ben de öyle umuyorum. Şimdi turn'ın ha, şimdi vereceğiz görevi. Burası tahmin ettiğimden kısa sürdü. Ben burası da 5 dakika falan alır diye tahmin ediyordum ama neyse. Tahminimden daha kısa sürdü. Neyse, verelim de şu görevi. Nerede bu adam? Neredesin? Sir Hammerlock. Hammerlock buyur. Öldürdüm hepsini.
Please make Captain Flint's death as prolonged as possible, would you?
Aa, silah mı aldım?
Quite the douche he is.
Hı, iyi. Vallahi iyi. Bakayım silah mı aldım? Ondan emin olayım da. Buradan mı bakılıyordu onlara? Skills, Inventory. Ha.
Ha evet, silah almışım. Damage'i falan ama daha düşük bunun. Ama bir dakika. Şöyle yapsam. Birinde bu olsa, birinde de bu olsa. Bakayım nasıl olduk. Oo, bayağı iyi oldu bu. Ha? Ben sevdim. Hoş oldu. Çok seks oldu. Evet. Evet, böyle iyi. Evet, iyi iyi. Tamam. Tamam. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Nasıl bölüm oldu ben bilmiyorum. Biraz aceleye geldi gibi sanki, evet. Biraz aceleye geldi bölüm. Ne yapalım? Canımız sağ olsun. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.